O S M Ortadoğu Hastanesi Sağlık Merkezi'ni sunar.
Sağlık Merkezi'nden mutlu akşamlar diliyoruz sevgili seyirciler. Bugün üroloji uzmanı bir konuğumuzu ağırlıyoruz. Böbrekte ve idrar yollarında oluşan taşlarla ilgili konuşacağız. Prostatı da merak ediyorum. Gülay, şöyle yapalım mı? Programımızın birinci bölümünde e, böbrekte ve idrar yollarında oluşan taşları konuşalım. E, bununla ilgili soruları hocamıza yöneltelim. E, ikinci bölümde de prostatı konuşalım istiyorum. Sence de uygunsa e, izleyicilerimizi en azından bu konuda bilgilendirmiş olalım.
Çok iyi olur İbrahim. Benim de hocamıza yöneltmek istediğim bir takım sorularım var. Ama bunları sormadan önce hocamızla ilgili kısa bir V T R'miz var. Onu izledikten sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız.
Sağlık Merkezi'nin bu haftaki konuğu üroloji uzmanı Doktor Selahattin Ayçiçek. bin dokuz yüz altmış beş Şanlıurfa Suruç doğumlu olan üroloji uzmanı Doktor Selahattin Ayçiçek, bin dokuz yüz doksan iki yılında Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldu. iki bin üç yılında Dicle Üniversitesi'nde üroloji alanında ihtisas eğitimini tamamladı. Adıyaman seksen ikinci Yıl Devlet Hastanesi ve Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi'nde üroloji uzmanı olarak görev yapan Ayçiçek, iki bin dokuz yılında O S M Ortadoğu Hastanesi'nde üroloji uzmanı olarak göreve başladı. Uzman Doktor Selahattin Ayçiçek'le idrar yollarında görülen taş hastalıkları ve prostatı konuşacağız.
Hocam öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Böbreklerde ve e, idrar yollarında oluşan taşlardan bahsedeceğimizi söyledik programın başında. Hocam bu vücudumuzda böbreklerde ve idrar yollarında taş oluşumu nasıl gelişiyor? Ana hatlarıyla bize kısaca bilgi verirseniz çok seviniriz.
Evet. Ee, taş hastalığı bütün dünyada e, ve bütün ırklarda görülebilen çok yaygın bir hastalıktır. Ee, bölgemizde de son derece e, fazla e, görülen bir hastalıktır. Özellikle Güneydoğu bölgesinde e, taş e, hastası çok fazladır. E, taşların nasıl oluştuğu konusunda kesin bir fikir birliği yok ama daha çok idrar yollarında oluşan kristallerin bir araya gelip e, çekirdek oluşturması ve daha sonra bunların büyümesi taş oluşmasının e, oluşmasına zemin hazırlıyor. E, her yaşta görülebilir e, ama en çok otuz altmış yaşlarında e, görmekteyiz. Erkeklerde daha fazla olmak üzere e, taş hastalığı görülebiliyor. Daha çok böbrekte taş oluşuyor. Daha sonra e, işte taş, böbrekteki taşlar üreter dediğimiz kanala düşüp oradan idrar torbasına düşmekte. Orada büyümeye devam edebilir ya da düşmeyebilir. Bunun dışında idrar torbasına taş oluşabilir. E, Dediğim gibi yani idrar yolları, üriner sistem dediğimiz bölgenin hepsinde taş oluşabilir ama en fazla taş böbrekte oluşuyor. Esas oluşum yeri daha çok böbrektir.
Evet. Aile öyküsünün hocam taş oluşumuna bir etkisi var mı? Mesela bir kişinin babasında, annesinde ya da bir yakınında e, taş oluşumu varsa, bu, bu yüzden ameliyat falan olmuşsa ya da bunun varlığı biliniyorsa o kişide de oluşma ihtimali var mı?
Evet. İbrahim Bey, birinci derece akrabalarda taş olan hastaların çocuklarında oluşma şansı yüksektir diğer kesimlere göre. Yüzde yüz olacak diye bir şey yok ama görülme şansı daha fazladır. Bu, bu konuda e, e, ispatlanmış şeyler vardır ama yüzde yüz değildir. Mutlaka onlarda da oluşma şansı vardır.
Hocam taş oluşumu e, vücudumuzda ağrıyla birlikte meydana geliyor. Bunun belirtileri var mı yoksa tesadüfen mi ortaya çıkıyor?
E, taş çok küçükken herhangi bir şikayet olmaz aslında. Hasta herhangi bir e, şeyden e, doktora gitmez. Yani taş büyüdü mü böbrekte e, bir e, tıkanma yaptığında ağrı yapar. Ağrıyla hasta e, hastaneye gider ya da tesadüfen e, işlem sırasında bir ultrason film çekili taş tespit edilir. Ama daha çok taşlar büyüdüğünde böbrekte bir yer işgal ettiğinde, böbrek çalışmasını bozduğunda, kanala düştüğünde kanalı idrar üreter dediğimiz idrar, idrarın mesane geçtiği yeri tıkadığında böbrekte şişmeye, sancı yapmasına, ağrı yapmasına sebep olur. Bulantı, kusma. Kişi hiçbir şikayeti yokken birdenbire şiddetli bir ağrıyla kendisini hastaneye atabiliyor. Daha önceden hiçbir taş öyküsü yok. Yapılan tetkikler neticesinde taş olduğu ortaya çıkabiliyor.
Evet. Yani e, hiçbir belirti vermeden de e, taş oluşumu yani te, tespit edilebilir mi? Bir çeşit.
Edilebilir. Edilebilir. Taş hiçbir belirti vermeyebilir. Böbrekte, böbreğin alt kısmında, alt polünde e, taş yıllarca hiçbir şikayete sebep olmadan orada büyüyebilir, kalabilir. Hasta hiçbir şikayeti olmayabilir. Ama hasta bir idrarda kanama şikayetiyle, hasta sık idrar yolu enfeksiyonu geçiriyorsa, böğür ağrısı aralıklı tekrar ediyorsa mutlaka bir e, değerlendirmek lazım.
Evet.
Taş yönünden bir bakmak lazım.
Yani illaki şey olması e, yani sizin müdahale etmenizdeki temel e, sebep şu mu? Yani kişinin rahatsız olduğunu söylediğinde müdahale ediyorsunuz. Yani taşı tespit ettiniz, filmde filan gör, görüldünüz.
Evet.
Kişinin şikayeti yoksa ona müdahale edilmiyor mu? Yani genel prosedür nedir bu konuda?
Şimdi taş düşüren bir hasta ya da taş tespit edilen bir hastaya biz diyoruz ki sizin taşınız var. Taşın şu anda size bir zararı yok. Böbreğin alt kısmında, üst kısmında, orta kısmında bir yerde taşınız var. Bu taş büyür. Hiçbir zaman taş küçülmez, kaybolmaz. Taş büyür. Bir özelliği de odur. Taşlar büyür. Milimetriyken daha sonra santimetre kadar büyüyebiliyor. Bunun için e, Uyanık olmanız lazım. Ya küçük taşsa biz diyoruz buna müdahale etmeye gerek yok. Medikal tedavi veriyoruz. Bir takım önerilerde bulunuyoruz. Bunları yapın diyoruz. Düşmüyorsa, herhangi bir sıkıntıya sebep olmuyorsa uzun süre takip edebiliyoruz. Ama taş büyüyorsa, böbrek fonksiyonunu bozuyorsa, böbreğin çalışmasına zarar veriyorsa buna müdahale etmemiz lazım. Ölçü bu.
Evet.
Evet. Hocam peki e, bu taş oluşumunun yaşla bir alakası var mı? Yani küçük çocuklarda da taş oluşumu görülüyor mu?
Her yaşta olabilir Gül Hanım. Bebeklerde de taş olabilir. doksan yaşına, yüz yaşına neyse yaş, onlarda da görülebilir. Her yaş grubunda taş görülebilir.
Her yaş grubunda taş görülüyor.
Evet.
Peki vücudumuz madem bunu üretiyor, e, bu taş oluşumu her zaman belki zarar vermiyor ama öyle bir dönem geliyor ki müdahale etmek gerekiyor. Dediğiniz gibi kanala düştüğü zaman ya da işte belli bir vücut, böbreğin çalışmasını engellediği zaman hocamızın da söylediği gibi müdahale etmek gerekiyor. Şimdi tabii bunu önlemenin yolu var mı? Ben onu soracağım da size. Yani vücutta taş oluşumunu önlemenin, madem bu zarar veriyor belli bir dönem sonra, önlemenin bir yolu var mı? Atıyorum beslenmede mi artık çevresel faktörler mi? Yani neye dikkat etmeliyiz ki vücudumuzda taş oluşmasın?
Evet. Şimdi taşın sebebi kesin belli olmadığı için ama bir takım e, çevresel faktörlerden e, beslenmeye kadar bir sürü şey suçlanıyor. E, bunlardan bir tanesi de mesela sıcak bölge. Sıcak bölgelerde idrar miktarı azalıyor. İdrar miktarının azalmasıyla birlikte idrar yoğunluğu artıyor, taş oluşmasına zemin hazırlıyor. Onun için e, bölgemiz çok sıcak. Özellikle yazın çok terlemeyle sıvı kaybediliyor. Dolayısıyla idrar yoğunluğu, konsantrasyonu artıyor, taş eğilimi artıyor. Ondan sonra e, ailede taş öyküsü varsa, daha önce taş düşürmüşse, taşı düşürmüş, küçüktür, taş düşürmüş, bir daha oluşma şansı vardır. Bunun için biz bunlara diyoruz ki günde üç litre suyun altına düşmeyeceksiniz. Yemek olarak mutlaka alışkanlıklarınızı değiştireceksiniz. Beslenmeyi mutlaka değiştirmeniz lazım. Özellikle taş oluşumu en çok süt, yoğurt, e, peynir, ondan sonra e, bu tür şeylerden taşların yüzde doksanı kalsiyum oksalattan meydana geliyor. Kalsiyum, süt, yoğurt, peynir içinde fazla miktarda bulunuyor. Biz mutlaka bunları azaltın diyoruz. Taşınız mutlaka oluşur ama bunları azaltırsanız, günlük sıvı miktarını da artırırsanız taş, taş oluşma şansını azaltırız. Bu daha ileri bir zamana e, yayılmış olur. Artı mutlaka e, egzersiz öneriyoruz. Mutlaka e, aktif bir hayat öneriyoruz. Özellikle oturan büro çalışanlarında taş oluşma riski yüksektir. Fırında çalışanlarda, sıcak ortamlarda bunlarda taş oluşma şansı yüksektir. Özellikle e, Tarım işçilerinde mesela az görülüyor. Fiziksel egzersizden dolayı daha az görülebiliyor. Bunun için biz mutlaka e, aktiviteyi öneriyoruz. Artı e, mutlaka asitli içeceklerden, koladan uzak durmalarını istiyoruz. Daha önce de söyledim, süt, yoğurt, peynir, çikolata, çerez, e, bunlardan uzak durmasını istiyoruz. E, günlük sıvı miktarı çok önemlidir. üç litrenin altına düşmeyecek. Taş hastası için konuşuyoruz. Artı bir de tuzu mutlaka azaltması lazım.
Evet.
Peki hocam, böbreklerimizde veya idrar yollarımızda bir taştan şüphelendiniz. Bunun tespitini siz nasıl yapıyorsunuz?
Tespiti eskiden tabii her yerde ultrason yoktu. Günümüzde artık her tarafta ultrason çok kolay, çok basit, hiçbir zararı olmayan çok basit bir e, cihazdan bunu tespit etmek mümkündür. Öncelikle bir ultrason böbrek idrar torbasında mesane dediğimiz, üreterde kanal dediğimiz taş var mı yok mu, artı basit bir film, bir idrar tahlili, bunları yapmak lazım. Ondan sonra bize yeterince bilgi vermese tomografi, bilgisayarlı tomografi çekiyoruz. İntravenöz piyelografi dediğimiz ilaçlı, renkli, halk arasındaki ismiyle renkli film çekmek lazım. Yani bir şekilde taşı bu yöntemlerle tespit etme şansımız vardır.
Hocam şimdi e, taş oluşumunu, vücuttaki taş oluşumu tespit ettiniz çeşitli yöntemlerle, ultrason dediniz.
Evet.
E, tespit ettikten sonra bunun tedavisine yönelik e, ne tür müdahalelerde bulunuyorsunuz?
İbrahim Bey, böbrekte e, tespit ettiğimiz taşlar çok küçük ise, yani beş milimlik bir taş varsa biz genelde müdahale etmiyoruz. Takip öneriyoruz hastaya. Ama bundan daha büyük taşları varsa biz e, E S V L dediğimiz ilk etapta, ilk planda düşündüğümüz, yapmak istediğimiz E S V L, vücut dışından şok dalgasıyla taş kırma yöntemini öneriyoruz. Özellikle e, taş böbrek üst ve orta kısmındaysa bu E S V L dediğimiz vücut dışından şok dalgasıyla kırma çok başarılı ve e, yan etkisi hemen hemen olmayan çok e, rahat ve kolay, hastan konforu için çok rahat ve kolay bir işlemdir. Bunu biz hastanemizde yapıyoruz ve bütün dünyada çok sık yapılan bir işlemdir. Çok güvenli, çok başarılı, çok iyi neticeler veren bir işlemdir. Bunun belli şeyleri vardır. iki santim, iki, iki buçuk santime kadar olan taşlarda güvenle yapabiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Daha küçükler dediğim gibi zaten kendinden düşme ihtimali var. Biz onlara medikal ilaç tedavisi veriyoruz. Bol bol hareket etmesini e, öneriyoruz. Artı sıvı miktarını artırmasını istiyoruz. Sıvı miktarı böbrekteki taşın hareketine sebep olup taşın düşmesine yardımcı oluyor. Daha sonra böbrekte oluşan taşlar Kanal dediğimiz, üreter dediğimiz böbrekle idrar torbası arasındaki kanala düşünce oraya da taş kırma yapabiliyoruz. E S V L, vücut dışından şok dalgası taş kırma yapabiliyoruz. Bunun için anestezi gerekmiyor. Bunun için hastaneye yatması gerekmiyor hastanın. Aynı gün taşını kırıp eve gönderiyoruz. Daha sonra yine takiplere geliyor. Aynı işlemi bir daha yapabiliyoruz. Üreterdeki kanaldaki taş kırmayla düşmüyor. Buna daha sonra endoskopik kapalı idrar torbasından girip kanalın içine taşı kırıp parçalarını alabiliyoruz. Buna endoskopik işlem diyoruz biz. Taş düştü, mesaneye geldi. Mesanede kalmış, mesanede büyümüş. Endoskopik olarak içeride kırabiliyoruz mesanede, idrar torbasında. Oraya da taş kırma da yapılabilir. E S V L vücut dışına şok dalgasına kırma yine yapılabilir. Hiçbir sakıncası yoktur. Dediğim gibi hastanın konforu için, hastanın güvenliği için son derece başarılı sonuçlar veriyor. Artı hastanede kalma gibi durumu yoktur. Aynı gün evine, işine dönebiliyor. Takiplerde taş temizlenmediyse bir daha yine E S V L yapabiliyoruz. Ee, çok ciddi sıkıntı yaratacak bir tablo oluşturmuyor.
Evet.
Peki hocam, bu E S V L yöntemiyle taş kır, e, kırdığınızı söylediniz. Bunun herhangi bir yan etkisi var mı? E, hastaların dikkat etmesi gereken e, yönleri var mı?
Yani şimdi daha bir şey, özür dilerim. Ben de merak ettiğim bir şey vardı. Ona eklemek istedim. Mesela işte vücuda ses dalgaları veriyoruz dediniz. Taşa zarar veren bir şey, yani et dokusuna, e, vücut dokusuna nasıl zarar vermiyor? Ben yani orayı biraz açar mısınız? Yani nasıl çalışıyor?
Şimdi halk arasında böyle bir inanış var. İşte o böbrek dokusuna, et dokusuna zarar veriyor. Öyle değildir. Şok dalgası ciltten geçiyor, böbrekten geçiyor, gidiyor. Sert cisim olan ne var orada? Taşımız var. Taşa değiyor, taşı parçalıyor, taşı şişiriyor, dağıtıyor. Dağ, dağılan parçalar daha sonra idrar kanalından, üreterden aşağı idrar torbasına düşüyor. Burada hasta onu dışarı atabiliyor. Amacımız onu küçültüp o kanaldan geçmesini sağlamak. Yani halk diyor ki işte sanki et eziliyormuş. Öyle bir şey yok. Öyle olsaydı o zaman cilde de zarar vermesi lazım. Cildi de delmesi lazım. Mantıken öyle değil mi?
Evet.
Değil. Dünyada çok sık kullanılan, çok bizim de çok fazla miktarda yaptığımız işlemlerden bir tanesidir. Bugüne kadar çok ciddi bir sıkıntı yaşamadık ve çok iyi neticeler alıyoruz. Hastanın konforu açısından, hastanın yaşam kalitesi açısından, hasta artı böbrek üzerine çok ciddi bir sıkıntı bugüne kadar görmemişiz. Çok sık yapılan bir işlemdir. Halk arasında maalesef böyle bir şey var. Çekiniyorlar, işte böbrek zarar görüyor. Zarar görülürse bu işlem yapılır mı? Sadece bizde değil, bütün dünyada, her yerde. Eskiden E S V dediğimiz taş kırma çok az merkezlerde vardı. Şimdi bütün illerde var. Birden fazla, sadece bir tane de değil, birden fazla var. Aynı günde taş kırma yapılıyor, evine gidiyor, işine gücüne devam ediyor. İkinci sorunuza, taş kırma yapıldıktan sonra hastaya bol miktarda sıvı almasını öneriyoruz.
Kırma işlemi sonrası kanama olabilir, bunu söylüyoruz. Mutlaka doktorunuza başvurun diyoruz. E, ateşin çıkabilir diyoruz. Öyle bir durumda mutlaka yine doktorunuza başvurun diyoruz. Bol bol sıvı alıp aktif bir hayat taşın düşmesine yardımcı olur. Bu tür şeyleri söylüyoruz.
Peki hocam, şeyi çok merak ettim ben. E, E S V L yöntemiyle ta-, e, taş kırılmaz, kırılmama gibi bir durum söz konusu oluyor mu?
Vardır tabii, öyle bir durum söz konusu da her taş kırılacak diye bir şey yok. Çok sert taşlarımız vardır. Mesela sistin taşları diyoruz. Çok sert taşlardır, kırılmayabilir. Taşın cinsi değişikliği kırılmayabilir. Kırılmayanlara daha sonra başka müdahale öneriyoruz. Yani bir şekilde böbreğin o taştan arınması lazım, temizlenmesi lazım. Taş orada kaldığı sürece enfeksiyon yaratır. Enfeksiyon böbrek fonksiyonunu bozar. Vücudun bütün şeylerini etkileyebilir. Böbreğin çalışması zamanla kaybolup hatta müdahale edilmeyen hastalar böbreğin alması noktasına kadar da gidilebiliyor. Onun için o taşın oradan çıkması lazım. Bir istisna, böbreğin alt kısmındaysa, bir zarar vermemişse, enfeksiyon oluşmuyorsa, böbreğin fonksiyonu bozulmamışsa buna bir şey yapmıyoruz, takip ediyoruz. Yine de gözetim altında takip diyoruz. Yani git bir daha gelme, hiçbir şey olmaz deme bir lüksümüz yok.
Çok konforlu bir yani yöntem olduğunu anlıyorum.
Evet.
Ne kadar sürüyor hocam müdahale süresi? Müdahaleden hemen önce hastaya hastanın yapması gereken bir şey var mı? Ya da müdahaleden sonra siz kanama olabilir, bunlar normal falan takip edilmesi gerekir dediniz. Müdahale kaç dakika sürüyor ee, ve ne kadar, kaç dakika diyorum belki de saattir bilmiyorum yani ne kadar sürüyor?
Evet.
Ee, bir de müdahale öncesi ve sonrasındaki sürece ilişkin bilgiler aktarabilir misiniz?
Hastaya biz taş kırma e, önerdiysek, hasta bunu kabul ettikten sonra öncesinde hastaya bir ağrısını giderecek bir e, iğne yapıyoruz. Yaklaşık yarım saat sonra işleme alıyoruz onu. E, işlem yaklaşık on beş yirmi dakika sürüyor. Şok dalgasıyla o anda hafif bir ağrı duyabiliyor. Bu normaldir. Her yerde bu vardır. Çocuk hastaysa anesteziden destek alıyoruz. Hastalarımızı uyutup bu işlemi yapabiliyoruz. E, işlem dediğim gibi on beş yirmi dakika sürüyor. Ondan sonra hasta çekip evine gidiyor. Günlük e, yaşantısına kaldığı yerden devam edebiliyor.
iki santime kadar olan taşları E S V L ile müdahale ediyoruz dediniz.
Evet.
Peki bundan daha büyük olan taşlar nasıl alınıyor, nasıl tedavi ediyorsunuz?
Daha büyük taşlar için eskiden açık cerrahi çok ön plandaydı. Şimdi günümüzde artık perkütan dediğimiz böbreğe dışarıdan girilip oradan pencere açılıyor, böbreğe giriliyor. İçeride yine taş kırılıp parça parça o oradan çıkarma işlemi, perkütan nefrolitotomi diyoruz biz ona. Artık her yerde var. Herkes yapıyor bunu. Artık e, eskiden açık cerrahiye daha çok hasta gidiyor. Şimdi bu ona alternatif olarak hemen hemen açık cerrahi kalmadı diyebiliriz.
Evet.
Vücutta oluşabilecek en büyük taş ne kadar, onu da merak ediyorum. Yani mesela dediniz ya büyük taş, sizin en azından karşılaştığınız mesela iki santim dediniz. Bu yani aşağı yukarı kafamızda bir şey oluştu. Sizin karşılaştığınız en büyük taş oluşumu ne kadardı ve kişiye nasıl bir zarar veriyordu?
Şimdi e, taştan korkumuz şudur. Bir enfeksiyon kaynağı, ikincisi böbreğin fonksiyonu bozmasıdır. Zamanla böbreği kaybedebiliyoruz müdahale edilmediği sürece. Taş yolu tıkamış, böbrek şişmiş, üzerine enfeksiyon binmiştir. Böbreğin çalışması bozulmuştur. Artık öyle bir noktaya gelmiş ki taşı alsam bile bir faydası olmayacak. Yapması gereken tek şey böbrekle birlikte taşın alması. Biz bu, bu oluşmasın diye zamanda onun için hastaya diyoruz taşınız varsa yılda mutlaka iki sefer, en az iki sefer doktorunuza gidin. En basit bir ultrason yapılır, bir film çekilir, bir idrar tahlili yapılır. Böbrek fonksiyonu ne durumda, çalışması nasıl? Ne yaparsak edelim taş mutlaka oluşur. Taş kırma da yapsak, perkütan kapalı taşını da alsak, kendinden taşı da düşürse mutlaka taş yine oluşur. Önüne geçme şansımız yoktur. Ama biz diyoruz ki daha küçükken müdahale edebilelim, daha büyük işlere girişmeden farkında olun, bol su için hareket, küçükken düşsün, daha ağır işlemler oluşmasın, olmasın diye.
Evet. Şimdi hocam e, vücutta bir taş oluşumundan söz ettik. O taşı tekrar aldığımızı söyledik. Tekrar alınan taşı mesela dediniz biraz da bu bünyeyle alakalı bir şey olduğunu söylediniz. Taş alınan bir kişide tekrar taş oluşumu gerçekleşebilir mi? Bu kişiler normal kişilere göre daha mı çok dikkat etmeli? Konuda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi taş düşüren birisi, taş kırma yapılan birisi, taştan dolayı ameliyat olan birisi ömür boyu yine taş oluşur. Oluştur. Ne yaparsak önüne geçme şansımız yoktur. Biz diyoruz ki siz ömür boyu taş düşüreceksiniz. Bunun için ilk başta saydım o şeylere mutlaka uymanız lazım. İşte diyetinize dikkat edeceksiniz. Sıvı artı bir de aktif bir hayatınız olacak. Buna rağmen yine oluşur. Onun için yılda iki sefer diyoruz. En az iki sefer bir ultrason, bir film, basit bir film artı bir idrar tahlili bunları yapmak lazım. Varsa erken dönemde tespit edilmişse en basit yöntem dediğimiz taş kırmadır, E S V L'dir. Hemen müdahale yapılır, ondan kurtulur. beş altı milimlik bir taş nerede? iki santime ulaşan bir taşla uğraşmak nasıl? beş altı milim bir taş, taş kırmayla bir seanstan çoğu hastamız kurtulmuştur bundan. Onun için biz diyoruz ki taşınız varsa, taş düşürmüşseniz, ameliyat olmuşsanız, kırma yapılmışsa lütfen yılda iki sefer en azından bir, bir gidin. Artık her yerde ultrason var, film her yerde var. Ulaşılamayacak şeyler değildir bunlar. Lütfen ama yılda iki sefer en azından gidin bunları yaptırın.
Hocam peki bu e, taşın cinsi dediniz, e, daha sert oluyor, daha yumuşak oluyor. Kimisi E S V L yöntemiyle kırılamıyor dediniz.
Evet.
Bunun oluşum sebebi var mı? Hani daha sert oluşmasının bir nedeni var mı? Yoksa bu bayan erkeğe göre değişiyor mu?
Hayır, hayır. Tamamen bünyeyle alakalı. Yani hangi bünye hangi taşı yapacak böyle bir şey yoktur. Yani hasta işte benim taşım çok sert, Sizinki yumuşaktır, diğerini bilmem nedir falan, yok böyle bir şey. Yani o bünye, böbrekle alakalı bir şey. Taş oluşmuştur. Ömür boyu o taş çeşidi yine oluşuyor. Farklı taş çeşitleri de oluşabiliyor. Yani e, genetikle veyahut da işte e, cinsiyetle alakalı bir şey değildir. Bayanlarınki taşı çok sert, erkeklerin yumuşaktır. Yok, böyle bir şey yok. Böyle bir ilişki yok yani.
Anladım. Peki bölgesel faktörler etkili mi? Mesela işte e, sıcak bölgelerde taşın daha erken kanala düştüğünü falan söylediniz. Yani onun bir, bir ilişki kurdunuz biraz önce. Dünyanın mesela çeşitli yerlerinde ya da Türkiye'nin çeşitli yerlerinde taş oluşumunda farklılık gösteren bir yer var mı? Mesela atıyorum işte Güneydoğu'da genelde şu tür e, taşlar görülüyor ya da falan gibi bir genel kabul de yok herhalde, değil mi?
Bizim bölgemiz sıcak olmasından dolayı dünyanın değişik sıcak bölgelerine aynı şekilde taş görme şansı şey yüksektir, insidansı yüksektir. Bu da şeye bağlanıyor. Bol miktarda işte terlemeyle sıvı kaybediliyor. İdrar miktarı yoğunluğu artıyor. Kişi diyor ki ben sabahtan akşama kadar idrara gitmiyorum. Gitmiyor çünkü terlemeyle sıvı kaybetmiş. O idrar da zaten koyulaşıyor, konsantre oluyor. Yoğunlaşmasından dolayı taş oluşmasına zemin hazırlıyor. Mesela fırın işçisi adam ocakta çalışıyor. Bu bol miktarda sıvı kaybediyor. Dolayısıyla idrar miktarı koyulaşıyor, katılaşıyor. Bunlarda oluşma şansı daha yüksektir. Öbür tarafta tarlada çalışıyor ama tabii çok sıcak ve tarlada çalışıyor. Aktif bir hayatı vardır. Bol sıvı alıyor. Egzersizden dolayı taş oluşmuşsa bile düşebiliyor. Yani iklimin taşla ilişkisi vardır. Diyetim var. Hayvansal protein çok tüketenlerde oluşma şansı vardır. Çok obez kişilerde oluşma şansı yüksektir.
Evet. Hem çevresel faktörlerin hem de işte genetik faktörlerin etkili olduğunu öğrendik.
Evet.
Ee, benim genel hatlarıyla sormak istediğim konular bunlardı. Senin de soruların yoksa biz...
Yok, kısa bir reklam arası verelim, daha sonra prostatla devam edelim.
E... Aha. Peki. Kısa bir reklam arası sevgili seyirciler. Devam edeceğiz.
O S M Orta Doğu Hastanesi'nin katkılarıyla hazırlanan Sağlık Merkezi devam edecek.